Evet değerli arkadaşlar, basın açıklamamıza başlayacağız. Biz hekimler, sağlık çalışanları altı aydır yollardayız, altı aydır meydanlardayız. on beş Aralık'ta grev yaptık. sekiz Şubat'ta grev yaptık. Bu bir Aralık'ta getirilip geri çekilen tasarı bütün sağlık çalışanlarını kapsayacak şekilde yeniden getirmezseniz on dört on beş Mart'ta büyük greve çıkıyoruz dedik. Ve işte gördünüz bugün Türkiye'nin dört bir yanında, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Diyarbakır'da, Samsun'da, Mersin'de, bütün Türkiye'de, bütün sağlık kurumlarında söz verdiğimiz gibi büyük görevdeyiz. Şimdiye kadar olmuş en büyük görevi sağlıkçılar gerçekleştiriyor. Türk Tabipleri Birliği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Devrimci Sağlık İş, Genel Sağlık İş ve diğer sağlık örgütlerinin çağrısıyla büyük göreve katılan bütün sağlık çalışanlarına teşekkür ediyoruz öncelikle. Bu cevabı vereceğiz dedik. Bugün de veriyoruz, yarın da vereceğiz. Biz haklarımızı istiyoruz. Onlar bize varsın gitsinler, çeksin gitsinler diyor. Bugün gösterdik. Hiçbirinden korkmuyoruz. Hiçbir tehditin karşısında susmuyoruz. Ve hiçbir yere gitmiyoruz. Ve bugün buradan kendilerine de kötü haberi veriyoruz. Biz gitmiyoruz, siz gidiyorsunuz. Gidiyor gitmekte olan, gidiyor gitmekte olan. İşte bu, işte bu kalabalık onun sesidir. Cerrahpaşa'nın sesi, bütün Türkiye'nin sesidir. Korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.